Atacağım.
Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başrol oyuncusu Seyran yani Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem görüntüler geldi arkadaşlar. O görüntüleri sizlere aktarmak için geldim. Güzel görüntülerle sizlerin karşınızdayım. Bildiğiniz gibi dün akşam Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir ortak kanalların ortak yayında deprem bölgeleri için bağış topladılar arkadaşlar. Şimdi o görüntüleri de sizler için aktardım arkadaşlar. Şu an görüntüleri izliyorsunuz. Afra Saraçoğlu güzel görüntülerimiz olacak Mert Ramazan Demir'den de arkadaşlar. O yüzden kanalımıza abone olun. Bildirim zilini aktif edin ki tüm gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı sakın unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Gelen videolarda görüşmek dileğiyle.